Cevaplı test 5'e geçtik. İlk sorumuzda yine bir ifade vermiş üslü ve sonucu kaç olur diye sormuş. Hemen bakın çarpma olduğu için üstlerini topluyoruz. 3 üzeri 9 bölü 6 üzeri 9 olur ifademiz. Buradan da 3 üzeri 9 bölü 6 üzeri 9'u 3 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 9 biçiminde yazarsak 3 üzeri 9'lar sadeleşir ve buradan cevabımız 1 bölü 2 üzeri 9 olarak bulunur. İkinci soruda bir eşitlik vermiş ve eşitliği sağlandığına göre 2 üzeri a kaçtır diye sormuş. Hemen bakın pay kısmında 5 tane 5 üzeri a var. O zaman bu çarpma şeklinde yazılırsa bu 5 çarpı 5 üzeri a'dır. Payda kısmında da 10 üzeri a'dan 2 tane var. O zaman paydadaki ifadede 2 çarpı 10 üzeri a'dır. İfadeyi yukarıda yazacak olursak 5 çarpı 5 üzeri a bölü 2 çarpı 10 üzeri a eşittir 5 bölü 32 olur. Buradan 5'ler ve 2 32 ile sadeleşir. Burada 16 kalır. Buradan da 10 üzeri a 5 üzeri a çarpı 2 üzeri a olduğu için 5 üzeri a'lar da sadeleşir ve buradan 1 bölü 2 üzeri a eşittir 1 bölü 16 bulunur. Buradan da 2 üzeri a eşittir 16'dır. Üçüncü sorumuzda bir işlem vermiş ve işleminin sonucu kaç olur diye sormuş. Hemen şöyle bir pratik yolumuz vardı. 2 üzeri a artı 2 üzeri a eşittir 2 üzeri a artı 1 diyebiliyorduk. Bu işlemi devam ettirirseniz böyle 2 üzeri a artı 1 eşittir 2 üzeri a artı 1 gelecektir. Bunu geçmiş testlerde çokça yaptık. O zaman buradaki 2 üzeri 44 artı 2 üzeri 44 eşittir 2 üzeri 45'tir. Burada da bir 2 üzeri 45 var. Buradan da 2 üzeri 45 geldi. O zaman paydadaki ifadenin eşiti 2 üzeri 46'dır.
Pay kısmında da bakın 34 var. 34 çift bir sayı olduğu için buradaki eksi 16'yı artı 16 gibi görebilirim. Buradaki 24 tek olduğu için eksiği dikkate almam gerekecek. O zaman yukarıda yazınca ifadeyi 16 nedir? 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri 4 üssü 34 artıyı eksi yapıyorum. Eksiği dışarı atıyorum buradaki eksiği. Çünkü 27 tek. Eksi 2 üzeri 5 üssü 27 olur ifade bölü. Aşağıda da ne bulmuştuk? 2 üzeri 46'yı bulduk. 4 ile 34'ü 5 ile 27'yi çarptığımızda 2 üzeri 136 eksi 2 üzeri 135 gelir. Bölü 2 üzeri 46. 2 üzeri 136 şöyle yazılabilir. 2 çarpı 2 üzeri 135 eksi 2 üzeri 135 bölü 2 üzeri 46 olur ifade. Buradan da 2 üzeri 135 parantezine aldığımızda 2 üzeri 135 parantezine aldığımızda 2 eksi 1 gelir buradan bölü 2 üzeri 46'dır. Buradan zaten 1 gelecektir. O zaman üstleri birbirinden çıkarttığımızda 2 üzeri 89 gelir. Cevap A seçeneğidir. Dördüncü soruda 7 üzeri 2a eksi 1 bölü 7 üzeri a artı 1 eşittir 242 eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır diye sormuş. Buradaki ifade nedir? 702 kare farkıdır. 7 üzeri a'nın karesi eksi 1'in karesi gibi düşünebilir. Bunu açık yazacak olursak yan tarafta yazarken ifadeyi 7 üzeri a eksi 1 çarpı 7 üzeri a artı 1 şeklinde yazabilirim. Bölü 7 üzeri a artı 1 eşittir 342'dir. Buradan 7 üzeri a artı 1'ler sadeleşir. 7 üzeri a eksi 1 eşittir 342 olur. 1'i bu tarafa atarız. 7 üzeri a eşittir 343 olur. Buradan da 7 üzeri a eşittir 7 üzeri 3'tür. Buradan da a eşittir 3 bulunur. Beşinci soruda 7 üzeri 3k eksi 1 eşittir 64 olduğuna göre 7 üzeri k artı 1 sayısının değeri kaçtır diye sormuş. Hemen yazalım. 7 üzeri 3k eksi 1 eşittir 63. 7 üzeri 3k eşittir 64. Buradan 7 üzeri k'nın küpü eşittir 4'ün küpü dersem buradan 7 üzeri k eşittir 4 bulunur. Bize 7 üzeri k artı 1'i sormuş. Bu eşittir 7 üzeri k çarpı 7'dir. 7 üzeri k'yı 4 bulduğumdan bunu kalkıp yerine yazarsam 4 çarpı 7 olur ifade. Buradan da cevabımız 28 bulunur. 6. soruda 81 üssü 16 artı 243 üssü 13 toplamının %25'i kaçtır diye sormuş. Hemen ifadeyi yan tarafa yazalım. 81 nedir? 3 üzeri 4'tür. 3 üzeri 4 üssü 16 artı 243 de 3 üzeri 5 üssü 13'tür. %25 nedir? 25 bölü 100'dür. %25 bu da eşittir 1 bölü 4 olduğundan ifadeyi 4'e bölüyorum. Eşittir diyorum. 4 kere 16 3 üzeri 64 artı 5 kere 13 3 üzeri 65 bölü 4 olur ifade. Buradan hemen pratik bilgi 3 üzeri 65 eşittir 3 üzeri 64 artı 3 üzeri 64 artı 3 üzeri 64'tür. 3 tane 3 üzeri 64 3 üzeri 65 eder. Bunu kalkıp yerine yazacak olursak 3 üzeri 64 artı 3 üzeri 64 artı 3 üzeri 64 artı 3 üzeri 64 bölü 4 olur ifade. Buradan 4 çarpı 3 üzeri 64 olur. 4 çarpı 3 üzeri 64 olur. O zaman ifade 4 çarpı 3 üzeri 64 bölü 4 olur. 4'ler sadeleşir ve cevabımız 3 üzeri 64 bulunur. 7. soruda yine bir eşitlik bir ifade vermiş ve olduğuna göre demiş 2a artı 1 değeri kaça eşittir diye sormuş bize. Hemen şu kısmı 3 üzeri a parantezine alalım. 3 üzeri a parantezine alırsak 9 üzeri a eksi 1 kalır. O zaman ifadeyi yana yazdığımızda 3 üzeri a parantezine alarak yazdığımızda 9 üzeri a eksi 1 artı 9 üzeri a eksi 1 olur ifade. Bölü 3 üzeri a artı 1 eşittir 26'dır ifade. Buradan 9 üzeri a eksi 1 parantezine alırsak 3 üzeri a artı 1 kalır bölü 3 üzeri a artı 1'dir. Eşittir 26. Buradan 3 üzeri a artı 1'ler gider. 9 üzeri a eksi 1 eşittir 26. 9 üzeri a eşittir 27. 3 üzeri 2a eşittir 3 üzeri 3 olur.
Buradan 2a eşittir 3, a eşittir 3 bölü 2'dir. Bize 2a artı 1'i sorduğu için bunu kalkıp yerinde yazacak olursak 2 çarpı 3 bölü 2 artı 1 olur ifade. Buradan da 3 artı 1'den cevabımız 4 bulunur. 8. soruda 5 üzeri b çarpı 8 üzeri a eşittir 20 üssü b olduğuna göre 6a artı 2b bölü 4b eksi 3a ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen bu ifadeyi yanında düzenleyelim. 5 üzeri b çarpı 8 2 üzeri 3'tür. 2 üzeri 3a eşittir. 20'yi de 5 üzeri b çarpı 4 üzeri b yazacağım ama onu da 2 üzeri 2b şeklinde yazıyorum. Burada 5 üzeri b'ler sadeleşir. 2 üzeri 3a eşittir 2 üzeri 2b olur. Buradan 3a eşittir 2b bulunur. Bu ifadeyi de aşağıda yazıyorum. 6a artı 2b bölü buradaki 4b'yi 2 çarpı 2b şeklinde yazıyorum. 2 çarpı 2b eksi 3a olur ifade. Buradan 2b gördüğüm yerlere 3a'yı yazacağım. Buradan 6a artı 3a bölü 2 çarpı 3a eksi 3a olur ifade. Buradan 9a bölü işlemi yaparsak 3a gelir. Buradan da cevabımız 3 bulunur.